İlk hareket için evde bir oklava yardımıyla arkaya doğru atıyoruz. Başımızı çok öne eğmiyoruz ve öne alıyoruz. Daha sonra sağ bacağımızı çekiyoruz göğsümüze kadar ve sonra sol bacağımızı çekiyoruz. Aynı anda kaldırıyoruz. Nefes al ver ve bırak. Bu hareketimiz için 10 saniye bekliyoruz ve tekrar pozisyon alıyoruz. Bu hareketimiz için de öne doğru geliyoruz. 10 saniye bekliyoruz ve geri pozisyon alıyoruz. Kalçamızı kaldırıyoruz. Nefes al ver. 10 saniye bekle. Geri indir. Kaldır. İndir.